Şimdi sırada belediyemizin çok güzel bir hizmetinin tanıtım klibini izleyeceğiz. Sosyal belediyecilik anlayışımızla 5 merkez ilçeye doktor, hemşire, diş hekimi ve fizyoterapistten oluşan bir ekiple verdiğimiz evde sağlık hizmetinin tanıtım klibi sizlerle.
Ben meme kanseriyim. Lenf nodlarıma kadar sıçradığı için kolumdan da ameliyat oldum ve bu sol kolumu artık kullanılmaz bir durumda.
Sol ve sağ kalçada vasküler nekroz diye bir hastalık var, kemik erimesi. Çökme kırığı var sırtımda. İşte buradan çıkamıyorum dışarı. Burada tek başıma gündüzleri duruyorum.
Evde sağlık hizmetleri kapsamında doktor, hemşire, diş hekimi, fizyoterapist ziyaretlerimiz ve tedavilerimiz mevcut. Önceliğimiz sağlık hizmetine ulaşamayan kişilere sağlık hizmetini ev konforunda gerçekleştirebilmek. Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde ana ilçeler olmak üzere Konyaaltı, Muratpaşa, Kepez, Aksu ve Döşemealtı'na periyodik olarak hizmet vermekteyiz.
Meyveyi de az ye. Tamam mı? Tamam.
Biz hizmetimizi verirken 62 kişilik bir ekiple çalışıyoruz.
Hastanede bazı arkadaşlar ediniyorduk o süre içerisinde ve Büyükşehir Belediyesi'nden bahsettiler. Bir takım yardımları olduğundan bahsedildi. Büyükşehir Belediyesi'ne başvuruda bulundum.
Evde sağlık hizmet birimi buyurun. İyi günler. Buyurun hanımefendi.
Ve sağ olsunlar bilgilerim alındı, raporlarım alındı ve her ay bana düzenli olarak temizlik personelleri geldi. Ve gerçekten çok memnunum. O kadar güzel destek oluyorlar ki yani beni banyo bile yaptırıyorlar.
Nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Kolunuz nasıl oldu?
Nakil işlemleri konusunda 6 tane ambulansımız var. Yatağa bağımlı yürüyemeyen hastalarımıza hastaneye gidiş gelişlerinde yardımcı oluyoruz. Ayrıca hastane servisimiz var. Bu servislerle hastaneye gidiş gelişte zorluk yaşayan, yürüyemeyen ya da kendi işini yapamayan, zorlanan hastalarımızı hastaneye götürüp getiriyoruz ve burada eğer kendi işlerini yapamayacak durumdalarsa oradaki hastane yardımcı personelimiz hastane işlemlerinde yardımcı olmaktadırlar.
6 yıldır burada çalışıyorum. Severek ve isteyerek gidiyorum. Temizliğini yapıyoruz, yemeğini yapıyoruz, kişisel bakımını yapıyoruz, banyosunu yaptırıyoruz, alışverişini yaptırıyoruz.
Allah razı olsun hepsinden. Bakımımı yapıyorlar, temizliğimi, ev temizliğini yapıyorlar. İşte sosyal kart ve artı yeme, üçü şey yemeğim de geliyor belediyeden. Yatağım da geldi sağ olsun, rahatım şu anda. Çok memnunum.
Başvuran hastalarımız komisyondan geçiyorlar. Onun için de hastalık durumuna bakıyorlar, gelirine bakıyorlar, çoluk çocuk durumuna bakıyorlar. Ona göre uygundur ya da değildir diye bir komisyon kararı çıkıyor. Hastalara bu şekilde programa alıyoruz ya da almadığımızda telefonla bildiriyoruz zaten.
Bize en sağlıklı ulaşım telefonla. 326 94 06 telefon numarasından arayarak bizzat başvurunuzu yapabilirsiniz.
Başkanımıza böyle bir hizmet sunduğu için çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.